Abi niye böyle yapıyorsun abi?
Barış'ım hadi güveniyorum sana, arkandayım.
Kendini yüceltiyor.
Ya deme öyle la. La oğlum evi kaybettim la Barış.
Help!
Ya.
Nereden atıyor lan?
Oo bunlar şimdi rush yapacak oğlum, sen niye böyle bir şey yaptın?
Evet, yerde götünden vuruyordum.
Yok yok yok.
Sen oyna.
Nasıl oynar?
Ben de geliyorum abi. Ben ne
Kim
Sen buradan kes,
yapıyorum?
rush yapacak?
keskin keskin oyna sen buradan.
İkisi de geliyor Barış.
Abi arabada vurmak çok zor abi be.
Nereden atıyor? Ben göremiyorum.
Barış abi biz geldik abi.
Nereden bilmiyorum.
Lan!
Oy.
Of.
Oy.
Barış. Öldüm.
Barış abi deydi.
Arabaya bin, arabaya bin. Barış arkandaki vuruyor.
Abi. Abi beni tam alacak.
Bot vuruyor bot. Tamam bırak onu.
Abi.
Bana gel, bana gel.
Abi.
Tavaladın onu, tavaladın onu.
Buna gelmiş. Vur tavayı geç. Vur tavayı geç.
Barış'a baksana, yam yam gibi koşuyor adamı. Barış sanki ölecek misin gibi bir his var. Ha bu.
Al sana tava.
İyisin abi.
<laughs> Ta- tava istedi, tava verdim ben de. Tavayla gelirsin.
Ben de bundan sonra açacağım. Ben de açacağım. Ben de açacağım. Ben de.
Ha.
Tava yok oğlum, tava yok.
Kardeş gerek yok. Gerek yok. Ha. Yoksa tavayla alırız.
Ya.
Hava atmayalım. Nerede alıyorsunuz lan?
Help!
Görüyor musun? Abi sen
Barış.
A V M'de keskin de kiminle dans ediyorsunuz ya?
Barış çok hızlı kaldırıyordu. Gelecektin bana.
Aa. Abi elim çok titriyor ya. Elim titriyor.
Help!
Gel la gel gel, ezecekler. Gel la, botlar gelecek.
Abi.
Abi arabayı bile ayarlamışlar la.
Tamam dur lan.
Adamlar arabayı bile ayarlamışlar la la. Ana avradım öldüm lan.
Bu adam ne ara kaldırdı da.
Help!
Lan arabayı
Arabanın önüne al beni.
Vehicle is smoking!
Alır alır.
alamadım işte. Hareket etmiyor.
Eli, elime A B R'yi almışım geliyorum. Masa, masada tahta.
Abi bir şey söyleyeyim. Haksızlık ya.
Gel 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 gel.
Bu taraf bu taraf harbi haksızlık ya.
Gel gel gel.
Nereye geleceğim abicim? Adamlar delicek.
Bekleme.
Delicek mi?
Gezmeye gidelim.
Botçuk.
Bak şimdi.
Botçuk gittin de öleceksin şimdi. Ya İlker oradan yapma. Seveyim. İlker helal olsun ha.
Ananı avradını Barış buraya girmiş.
Abi.
Barış buraya girmiş.
Aha tava attılar bana. O tavayla var ya seni gezdireceğim.
Barış neredesin? Barış.
Lan gel buraya, ne yapıyorsun? Adam tava atıyor. Sen halen daha oralara geziyorsun. Canı yok zaten.
Abi vurdum düşmedi ya.
Ses verdi.
<coughs> Vurdum da düşmedi.
Barış sen çamur suya tamam mı attın?
Direkt çektim. Direkt çektim.
Yapma gözünü seveyim ya.
Enişteye bir omlet, omlet yaptım ya.
Hayır, A V M ile vurdu ya.
Yapma. Enişte
Neredeler la?
Enişte yapılır mı lan bu? Ananı avradını.
Ana ne attın adama?
Bekleyelim mi?
Enes nereden vurdun lan? Ya ne bekleyeceksin oğlum, oynar. Zaten öndesiniz.
Abi.
Dur bir tane daha bayalım ya.
Yok abi. Tamam. Çok keyifsiz oluyor o zaman abi. Direkt düş.
Ha. Oğlum dur uzaksın lan Barış. Harbi geliyorlar ha Barış.
Yalan söylüyor abi dibinde ya.
Barış geliyorlar Barış.
İşiniz de yan yana bakıyordunuz bir de.
Bu arabada vurma olayını. Amına koyayım ben yedim. Ananı sikeyim ben <laughs> düştüm abi. Ben düştüm.
Yeter yapma.
Bir de çekti beni abi.
Yeter gel bence hiç uğraşma. Direkt tavayla çözelim bu işi.
<laughs>
Yeter'in canı yok. Yeter'in. Yeter. Ulan ihtiyar. Kaçış yok gördün mü ihtiyarı?
<laughs>
Kime vuracağını şaşırdı adam.
Lan ikinize karşı gene vurdum la. Yemin edeyim iyi vurdum.
İhtiyar bana bir tane çarptın, ben gördüm onu. Abi Enes ya. Enes var ya yemin ediyorum. Şey gibi ya. Yam yam gibi aynı.
Yam yam ya.
Arabada zor düşürdü.
Estağfurullah abi. Ya bırak abi Allah'ını seversen.
Oğlum o kadar çok. Enes nereden bak? Aa!
Ha?
Ah!
Koş lan koş.
Ananı avradını gel.
Adamlar tam arabaya gidiyordu.
Yolunu attım da o düşmedi.
<clears throat>
Abi ikisi de yedi.
Rush yaptınız.
Vallahi.
Vallahi billahi. Ananı sikeyim ya.
Aha ne yaptın?
Oradan bakmaz diye düşündüm.
Ana. Çok uzaktayım Enes.
Üstünü ört.
Baksana.
Uzakta mısın? Ya ihtiyar amına koyayım.
<laughs> Diyor, bindiler demek ki abi.
Şu taktiği Barış'tan mı alışırsın?
Harbi uzaktaydım.
Geldiler abi.
Vallahi uzaktayım.
Vallahi uzak.
Ha ihtiyar yedi bir tane.
O da iyi.
Ananı avradını. Bak bir de tava atıyor.
Enes.
Oyunu hemen tavaya çevirecekler herhalde.
Enes de yedi.
Vay amına.
Enes de yedi.
Direkt tavaya çevirecekler herhalde.
Kaçamadım, kaçamadım abi. Benim hatam.
Keşke Barış abi oynasaydık ya.
Enes güzel gidiyorduk da başta herhalde alıyoruz diye salladık biraz sanki ya.
Aman.
Biraz mı?
Ya alırız abi, yine alırız.
Neyi alacaksınız? Alacaksınız da. Ya ne yedin lan? Nasıl düşmedin lan?
Nasıl piklemişler la?
Oha.
Barış öleceksin.
Barış abiye bir tane <laughs> çaktım abi.
Enes nereden vurdun lan?
Yeter orada.
Vay amına koyayım. Adam uyandı mevzuya. <laughs> Adam mevzuya uyandı abi.
Yeter hadi bir.
Hadi Barış abi face to face.
Ha?
Ananın amı.
Atla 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 atla.
Allah Allah.
Atla lan atla arbelet. Arbelet atıyorsa hadi son maç. Son maç öncesi bir arbelet. Enes. Enes.
Arabayla kapıyı kapat, kapıyı kapıyı.
Enes'im amına koyayım kapıyı ne yapacağım? Cam var şey var ya. Ama yedi lan.
Amına koyayım. Lan ben yedim. Lan ben yedim. Ananın amına koyayım. Barış abi gelmiş arkamdan. Vur abi tavayı, acıma vur.
Yapmayın yapmayın şunu.
Anana uğradım.
Yapmayın.
Sabahtan beri üç kere vurdun.
Ya Barış sen de var ya bu adamları tavalamaktan sıkılmadın mı ya?
Abi ya.
Lan Enes.
Abi vallahi hep benim çolaklığım oldu.
Aldığımız, aldığımız maçı verdik la.
Yeter biz iki sıfır Barış'la konuştuk. iki sıfır yapalım moraller bozulmasın.
Ha.
Lan gel botçuk şey Barış. Lan oğlum çekiyor tut lan. Lan tutsana.
Bitireyim diye bayıldım la.
Baygına baygına
Bitir, bitireyim diye bayıldım
Lan may
baygına vurdum bir tane de.
var ya.
Barış canımı görüyor musun?
maymun önüne bak. Görüyorum.
Neyi görüyorsun? Canım yok ki. Nerede görüyorsun ama?
Hadi abi kalkma merasimi bitmedi mi ya?
Abi adam ciğerimi söktü ya. Göster. Nereden bakacağım? Ha orada.
Hı.
Enes.
Amına kodum benim mermiler mi?
Yapmayın la. Yemedi mi lan Enes?
Oynayalım mı?
Yavaş.
Yok yemedim abi.
Nasıl oynayacaksınız lan?
Allah.
O cesaret falan yok sizde.
Oynayın la, çifte telli oynayın hadi.
Hadi dit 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 dit. <laughs> Ya, ya Barış yapma abi adamlara.
<laughs>
Ananı avradı. Etyen neredesin lan?
Abi iyisin be.
Abi.
Yeter amına.
Aha Enes geliyor. Vallahi geliyorlar Barış. Ano diğeri gelemedi. Havada vurduk mu? Abi adamlar var ya yemin ediyorum.
Hoş geçecek.
Yam yam gibiler ya. Ya nasıl düşmedin la?
Ya Barış abi düş ya. Barış abi de düşmedi
Ben de
Ben düşer
ya.
seni
miyim ihtiyar orada?
Lan nerede?
Oo biri bana vurdu lan.
Ben de ona vurdum.
O ne la?
Ya Barış.
Oo tut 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 tut.
Oğlum neredesin la? Adam, adamlar geliyor oğlum ya. Vallahi ikisi de geliyor ve senin can basma şansın yok.
Pompa gel.
Var var var.
Yok abi yalan söylüyor abi. Yalan söylüyor vererek Aliyan'a gitme millet.
Hadi pompa gel. Sis atıyor.
Barış can bas, can bas.
Mehmet abi sağda. Mehmet abi sağda. Ananın amı.
Ananı avradım. Denk gelesiye vurdular. Yemin ediyorum denk gelesiye sıktılar.
Vallahi billahi.
İhtiyar gözünü seveyim. Nereye geliyorsun?
İlk elin günü olmaz abi.
Yemin ediyorum.